Ya sevgili müdürüm, yani bu hat bu kadar pahalı mı ya? Hadi ya. Ne? Masal hattı mı? yirmi beş dakika öyle mi? Anladım. Ya benim oğlandır ya. O aramıştır kerata. Anlıyorum. Anladım müdürüm. Estağfurullah, estağfurullah efendim. Sayın müdürüm, bir ihtiyacınız var mı efendim? Bir emriniz var mı? Peki efendim, peki. Görüşürüz. Görüşürüz. Oğullarım, size açık seçik soruyorum. Araç telefonundan masal servisini kim aradı?
Baba ne masal servisi ya? Ben araç telefona dokunmadım bile.
Emre, yalan söylemiyorsun değil mi? Yani bu karne olayı gibi olmasın sakın.
Baba vallahi bak ben bir şey yapmadım ya. Hem benim ne işim olur masalda?
Ha bu arada o karne olayını unuttum sanıyorsan yanılıyorsun. Onun cezasını sonra konuşacağız. Evet Gökhan Bey, araç telefonundan masal servisini sen mi aradın?
Baba ben çocuk muyum masal dinleyeyim?
Ee, ikiniz aramadığınıza göre geriye bir tek şüpheli kalıyor.
Ya buralarda bir yerde görmüştüm ama bulamıyorum şimdi.
Ya Kemal'cim herhangi bir masal kitabı da olur fark etmez.
Hayır Rasim abi kendi bulacağı şekilde koymuş bunları. Aa tamam buldum buldum. Buldum Nuri abi burada.
Ya Rasim abi dedin de Rasim abi ne zaman gelecek ya? Durumu nasıl oldu, iyi mi?
İyi abi iyi. Hastaneden çıktı evde istirahat ediyor. Yakında gelir.
Ya geçmiş olsun dediğimi söyler misin?
Tamam abi baş üstüne iletirim. Nuri abi ya bunları sen Gökhan için alıyorsan aslında çok güzel öykü kitapları var. Gökhan'ın yaşına daha uygun olur onlar.
Yok yok, Gökhan için almıyorum. Ben daha ufak biri için alıyorum.
Tamam abi peki.
Ne kadar ikisi?
Hediye paketi yapayım mı Nuri abi?
Olur olur yap.
Buyur abi.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
İyi günler Nuri abi. Görüşmek üzere.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Nuri Abi.
Aleykümselam.
Emin. Al bak sana ne aldım.
Ya ne zahmet ettin Nuri Abi. Düğün değil, bayram değil. Müteahhit beni niye öptü?
Bak bak al.
Ya Pamuk Prenses, Kırmızı Başlıklı Kız, masal kitabı. Nereden icap ettik ya? Çocuk muyum ben Nuri Abi?
Ya Emin okursun seversin diye düşündüm. Bak sana açık seçik ifade edeyim. Yani başkalarının sesinden duymaktansa değil mi? Yani hani kendin okursun daha güzel olur ha?
Ha, çok düşünceli adamsın Nuri abi ya. Mahcup ettin sen şimdi beni, görüyor musun?
Yok canım öyle uğraşma hani telefondaki masal servisleriyle falan diye düşünmüştüm.
Ya ne masalı ne sevrisi Nuri abi Allah aşkına ya.
İtiraf et artık Emin. Sen aradın biliyorum.
Aklımca bana zarf atıyor. Yer mi Emin?
Yüzünün rengi nasıl da attı. Sermaye düşmanı.
Ne olmuş iki dakika konuştuysak? Sermayen mi tükendi? Müteahhit. Ya çok teşekkür ediyorum. Mütehassıs oldum Nuri abi. Ben şimdi bunu eve varır. Her gece uyumadan önce açar açar okurum ya.
Oku tabii oku. Ne diyor orada? Bir varmış, bir yokmuş. Yani bugün varsın, yarının yani.
Ee, dünya ölümlü, günah şamlı Nuri abi. Ölüm hepimiz için. Hepimiz bineceğiz bir gün İmam Efendi'nin kayığına.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Ya çok mahcup ettin beni Nuri abi. Ben de altında kalmam bunun. Bir, bir, bir karşılık veririm sana ben de. Ne oldu? Çok mu hoşuna gitti değerli gibi sırıtıyorsun ki ki.
İşin sonuna bakacaksın sen. Bu Nuri seni masal servislerini dinlerken yakalamasın.
Şunca yıldır diyorum beni hiç tanıyamamışsın Lütfü abi ya. <laughs> Karda yürürüm, izimi belli etmem. Şimdi misal kere senin bu dükkandan ben günde hiç yoksa on iki tane kaymaklı bisküvi taşırıyorum. Ruhun duyuyorum.
Ne? on iki tane mi?
Şaka şaka. Zaten küçük esnafsın. on iki tane şuradan kaymaklı bisküvit gitse batarsın vallahi sen zaten oradan çıkar.